Herkese selam, ben Tunahan. Bu videoda sizlerle beraber HW9 Pro Max akıllı saatinin kutu açılışını ve incelemesini yapıyoruz. Çift çekirdekli işlemcisi ve AMOLED ekranı ile beraber daha öncesinde incelemiş olduğum HK9 Pro ve JS9 Pro Max modeline tıpatıp benziyor diyebilirim. Ayrıca bu video içerisinde de yeni gelen WearFit Pro güncellemesini de ele alacağız. Bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız gelin kutu açılışıyla başlayalım. HW9 Pro Max modelinin kutu tasarımı bu şekilde. 2.2 inçlik bir AMOLED ekranı bulunuyor. Ayrıca 420'ye 486 piksel olduğunda buraya işlemişler. Saatin kutu içeriğine baktığımız zaman bizleri iki farklı kutu daha karşılıyor. Bu kutunun içerisinde ise direkt olarak bizleri kullanma kılavuzu, 3. kordonu ve manyetik şarj kablosu karşılıyor. Saatin ikinci kutusunda ise direkt olarak bizleri iki adet kordon daha karşılıyor ve bu kutu içerisinden toplamda 3 farklı kordonla karşılaşıyorsunuz. Ayrıca saatin de kendisi burada bulunuyor. Gelin şimdi hep beraber detaylarına bakalım. Saatin kutu içeriğinde gelen 3 farklı kordonu da bu şekilde görebilirsiniz. HK serilerinden alışık olduğumuz hasır görünümlü silikon kordon, düz gri kordon, ayrıca krem renginde bir okyanus silikon kordonla beraber geliyor. Saatin renk seçeneğine göre kordonlarda farklılık gösterebiliyor. Manyetik şarj kablosuna baktığımız zaman ise USB tip A uçlu olduğunu görebiliriz. Malzeme kalitesini de oldukça beğendim. Kullanıma uygun bir manyetik kablo olmuş. Saatin tasarımına baktığımız zaman ise Apple Watch Series 8 tasarımında olduğunu görebiliyoruz. Gri rengini tercih ettiğinizde parlak gri renkle karşılaşıyorsunuz. Yan tarafında iki adet kullanıma uygun tuş bulunuyor. Ortalarına mikrofon yerleştirilmiş. Ayrıca tuşların üzerinde çizilmeye karşı bir jelatin bulunuyor. Mavi renkte olduğu için bunları kesinlikle sökebilirsiniz. Arka tarafına baktığımızda ise sensörlerini görebiliyoruz. Ayrıca kordon kilidi özelliğinin olduğunu da bu şekilde görebilirsiniz. Yan tarafında yine hoparlör bulunuyor. Tek parça olarak yerleştirilmiş. Saatin ekranı 2.2 inç, ayrıca 420'ye 486 piksel ekran çözünürlüğüne sahip AMOLED panelden oluşuyor. Kutu içerisinde gelen kordonlardan herhangi bir tanesini taktığınız zaman kordon kilidi mandalı devreye giriyor ve saati bu şekilde tutabiliyor. Fırlama riskine karşı da oldukça kullanışlı olduğunu söyleyebilirim sizlere. Crown tekerine basılı tutuyorum ve saati başlatıyorum. Bizleri yine WearFit Pro saatlerinde olduğu gibi Hello yazısıyla karşılıyor. Bu şekilde de bir kadranı bulunuyor. Bu kadranların da animasyonlu olduğunu söyleyebilirim. Fakat videoya devam etmeden önce hemen saatin parlaklık ayarını yapmak istiyorum. Yukarıdan aşağı indirdiğinizde denetim merkezine, soldan sağa çekerek hızlı menüye, aşağıdan yukarı kaydırarak buradan saatin denetim merkezine, sağdan sola çekerek uygulamaların kısa yolları arasında geçişini yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi saatin çift çekirdekli işlemcisi sayesinde buradaki akıcılık yine HK ve JS serilerinde olduğu gibi, yani AMOLED ekranın yanında çift çekirdekli olması da gayet Kullanımı etkiliyor diyebilirim sizlere. Kadran seçenekleri arasında beğendiğimi bir tanesini kadran olarak ekliyorum. Bu şekilde de kadran değiştirebilirsiniz. Crown tekerine bir kere basarak menüye geçiş yapabilirsiniz. Bu menüde kasma donma yaşamıyorsunuz. Akıcılık oldukça fazla. İki kere tıklayarak da menü stillerini değiştirebilirsiniz. 3 farklı menü stili bulunuyor. Ayrıca zoom yaparak da uygulamaya giriş yapabilirsiniz. Nabız, tansiyon, kandaki oksijen ölçer gibi sağlık uygulamalarına değinmiyorum. Bu saatlerde kullanmıyorum. Spor dallarından direkt olarak spor uygulamalarını kullanabilirsiniz. Uyku takibini yapabilmeniz için burada uyumak adında bir uygulama bulunuyor. Saat içerisinde bir pusula uygulaması bulunuyor. Kalibrasyon etmenizi istiyor. Bu şekilde sallayarak kalibresini yapabilirsiniz. Ben rastgele sallıyorum ve pusulayı bu şekilde aktif ediyorum. İki farklı ekrandan oluşuyor. Buradaki ekranı da kullanabilirsiniz isterseniz. Burada yine basınç ölçer uygulaması, etkinlik kaydı, telefon görüşmesi uygulaması, sesli asistanı devreye sokabileceğiniz bir sesli asistan uygulaması, saat içerisinde müzik yönlendirmesi yapabileceğiniz bir müzik uygulaması, hava durumunu kontrol edebileceğiniz bir hava durumu uygulaması, içerisinden alarm kurabileceğiniz bir alarm uygulaması bulunuyor. Dur izle olarak adlandırılmış kısımdan kronometre tutabilirsiniz. Teker tuşuna bir kere basarak başlatıp durdurabiliyorsunuz. Buradan da sıfırlayıp geri dönüş yapabiliyorsunuz. Nefes alma egzersizini de bu saat içerisine eklemişler. Saat içerisinden zamanlayıcı oluşturabilirsiniz. Ayrıca yine hesap makinesini 4 işlemi yapabilmek için kullanabilirsiniz. Gelen iletilerinize buradan da erişebilirsiniz. Saat içerisindeki telefonu bul uygulaması sayesinde telefonunuzla bağlıyken ses çıkartma yöntemiyle telefonun nerede olduğunu anlayabiliyorsunuz. Devam ettiğimiz zaman ayarlara birazdan değineceğim. Kan şekeri, solunum hızı ölçer gibi sağlık uygulamaları da bulunuyor. Ben bunlara değinmiyorum. O ve ben olarak adlandırılmış Wear Fit Pro'nun yan uygulaması da bulunuyor saat içerisinde. Video uzaktan kumanda uygulamasıyla beraber saati kısa videolar izlerken kumanda şeklinde kullanabilirsiniz. Saati yine deklanşör olarak kullanabileceğiniz bir kamera uygulaması var ve Wear Fit Pro bağlantısı olduğunda çalışıyor. Saatin ayarlar kısmına giriş yaptığımızda kişisel bilgi kısmından kendinize ait olan ağırlık ve uzunluk ölçülerinizi burada görüntüleyebiliyorsunuz. Bilgi vermek kısmından bildirim hatırlatıcısı noktasını aktif edebilirsiniz. Bildirim göstergesini açabilirsiniz. Ayrıca burada gelen bildirimlerin içeriğini saatte görmek istemiyorsanız buradan direkt olarak bu ayarı açabilirsiniz. Devam ettiğimiz zaman yine evrensel kısmından saatin çeşitli özelliklerini kurabiliyorsunuz. Saat hakkında bilgilere buradan erişebilirsiniz. Başucu saat modu, manyetik şarj kablosunu şarja taktığınız zaman ekranda açılan yeşil saat göstergesi oluyor. Telefonunuzu bağlamanız için bir QR kodu bulunuyor. Bu QR kodunu okutarak Wear Fit Pro'yu indirebilir. Buradaki kodu okutarak da Wear Fit Pro'dan saatinizi bağlayabilirsiniz. Uyandırma ekranı ise bileğinizi çevirdiğiniz zaman ekranın otomatik uyanmasına yarıyor. Saati bileğiniz kapalıyken bu şekilde baktığınız zaman açmak için bu ayarı açmanız gerekiyor. Devam ettiğimiz zaman fabrika ayarlarına geri dönüş yapabilirsiniz. Saati yeniden başlatabilirsiniz ya da kapatabilirsiniz.
Rahatsız etmeyin modu var. Açık kaldığı durumlarda saat üzerinden bildirim alamazsınız. Ekran ve parlaklık ayarını buradan yapabiliyorsunuz. Ekran kapanma süresini de burada 30 saniye olarak ayarlıyorum. İşlemsiz kaldığı durumlarda 30 saniye boyunca açık kalacak. Sürekli açık ekranın da buradan ayarını yapabilirsiniz. 20 dakika boyunca ayarlayabilirsiniz. Bunu ben birkaç kere göstermiştim. Bu gösterdiğim ayarın özelliği bu şekilde çalışıyor. Denetim merkezine giriş yaptığınızda buradaki saat ve yanındaki 3 çizgiler saatin her zaman açık kalmasına yarıyor. Bu özelliği açtığınızda 20 dakika boyunca ekran açık kalıyor. Hiçbir şekilde ekran kapanmayacaktır 20 dakika boyunca. Fakat bu güç tüketimini oldukça etkiliyor. Yarı yarıya düşüyor diyebilirim aslında kullanım süreniz. Ayarlar kısmından devam ettiğimizde menü stillerini buradan da değiştirebilirsiniz. Sesler ve dokunma kısmından ses ayarlarını da yapabilirsiniz. Anahtar tanımı kısmı var. Yan tuşa iki kere bastığınız zaman hangi uygulamanın açılmasını istiyorsanız buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ben şimdi çift tıklamada son kullanılan uygulamaları göreceğim. O ayarı değiştirmiyorum. Pil uygulaması bulunuyor. Saatin pil yüzdeliğini görebiliyorsunuz bu şekilde. Nefes alma egzersizlerinin buradan ayarını yapabiliyorsunuz. Uyku takibi yapacağınız zaman buradaki ayarlara göre de programı ayarlayabiliyorsunuz. Spor dalları uygulamalarını kullanırken hangi özelliği kullanmak istiyorsanız buradaki ayarları aktif edebilirsiniz. Açık olan her ayar saatin bataryasını etkileyecektir. Buradaki özelleştirmeler tamamıyla bu işe yarıyor. Saatin uygulamalarını genel anlamda beğendim. HK ve JS serileriyle kıyaslanacak bir saattir. Çünkü hemen hemen aynı özelliklere sahipler. Şimdi gelin hep birlikte Wear Fit Pro'nun bağlantısını yapalım. Ayrıca yeni gelen güncellemeye değinelim. Sonrasında ise bildirim testleriyle videomuzu bitiririz. Saatin Wear Fit Pro bağlantısı için kesinlikle Bluetooth üzerinden bağlantısını yapmadım. Direkt olarak Wear Fit Pro üzerinden ekipman kısmından bağlamam gerekiyor. Bluetooth üzerinden bağladıysanız burada ekipman kısmına giriş yaptığınızda saatinizi göremezsiniz. Ben de burada HK9 Pro çıkıyor fakat HK9 Pro'yu kullandığım için çıkıyor. Sizlerde boş çıkacaktır. Cihaz ekle diyerek saatinizi ekleyebilirsiniz. Gelelim Wear Fit Pro'daki sevmediğim özelliklerden bir tanesine. Burada reklam oynatıyor bana. Uygulama içerisinden reklam oynattığı için direkt olarak para kazandı zaten. Taramayı yapıyorum. HW9 Pro Max'i direkt olarak bağlıyorum. Burada çıkan tüm izinlere izin vermem gerekiyor. İlk olarak eşle diyorum. Sonrasında ise bildirimleri alsın mı diyor. İzin ver diyorum ve bildirim izinlerini de vermiş oluyorum. Bu şekilde de saatim üzerinden tüm bildirimlerimi görebileceğim. Aç kısmına giriş yaptığınızda sizi buraya direkt olarak bildirim izinlerini vermeye yönlendiriyor. Buradaki bildirim izinlerini zaten verdik. Ayrıca devam ettiğimiz zaman hemen buradaki bildirimlerin açık olduğunu da görebilirsiniz. Şimdi gelelim Wear Fit Pro'nun kadran kısmında getirmiş olduğu güncelleme ile beraber VIP özelliğine. Tüm aramalara giriş yapıyorum. Önermek kısmına baktığımız zaman burada VIP kısmıyla karşılaşıyorum. Bana diyor ki eğer bana aylık abone olursan 4 dolar karşılığında sana tüm kadranları ücretsiz veririm. Ayrıca reklam oynatmam diyor.
Ben de diyorum ki sen bir Çin malı ürünün mobil uygulamasısın. Ben sana neden 4 dolara aylık abone olayım? Ama burada baktığımız zaman kadran değişikliğine de elverişli olduğunu görebiliyoruz. Örneğin bazı kadranların altında burada 1 dolarlık bir ücret bulunuyor. Zaten güncelleme gelmeden önce de bu şekildeydi. Ben bunlara diyordum ki reklam oynatın, ben bu kadranı ücret ödemeden indireyim. Zaten ülkemizde de isteseniz de ücret ödeyemiyorsunuz. Çünkü Mastercard kabul etmiyor. Devam ettiğimiz zaman bu özellik iPhone'larda bu şekilde çalışıyor. Android'de farklılık gösterebilir. Ücretsiz kadran buldunuz diyelim. Direkt olarak buradan kurulum diyerek de indirip kurabiliyorsunuz. En azından buna VIP özellik satın almadan da izin vermişler ama sadece iPhone'da çalışıyor. Dediğim gibi Android'lerde ücretsiz kadran seçeneği hiç bir şekilde çıkmıyor. Kadranın yüklendiğinde bu şekilde görebilirsiniz. Devam ettiğimiz zaman bunu VIP özellik olmadan da yapabilirsiniz. Ben elimden geldiğince geri bildirimler bırakarak bu durumu izah etmeye çalıştım kendilerine, fakat ne kadar umurlarında olur bunu da bilmiyorum. Umarım düzelecektir. Ekipman kısmından devam edelim. Yine burada sağlık hatırlatıcılarını aktif edebiliyorsunuz. Bildirim kısmını zaten göstermiştim. Hava durumu özelliğini kullanabilmeniz için buradaki ayarı aktif etmeniz gerekiyor. Sık görüşülenler kısmına giriş yaptığınızda ekle diyerek kişi seçip buradan da senkronize ederek saatiniz üzerindeki rehberden kişilere erişebilirsiniz. Toplamda 8 kişiyle sınırlı. Geri kalan tüm özellikleri aynı. Bunların hiçbirini VIP özellik olarak adlandırmamışlar. Buradaki VIP özellik sadece buradaki kadranlarda gelmiş. Dediğim gibi ben buradaki ücreti sana ödemeyeceğim maalesef. Devam ettiğimiz zaman yine ana sayfa kısmına baktık. Burada uyku müzikleri, egzersiz müzikleri, egzersiz türleri gibi çeşitli özellikler bulunuyor. Şimdi gelin hep birlikte birkaç bildirim testi yapalım. Sonrasında ise saat hakkında görüşlerime geçeriz. Rehber eşitlemesi yapmadım. WhatsApp'tan gelecek olan bir bildirimde kişiyi ismiyle mi gösteriyor? Bunu test edeceğiz. Bildirim geldiği zaman yukarıdan aşağı bir bildirim çekmecesi açılıyor. Bildirimi okumadığınızda ise burada kırmızı noktayı görebiliyorsunuz. Bu tamamen bir bildirim hatırlatıcısı oluyor. Yukarıdan aşağı çektik, bildirim içeriğine baktık. Bu şekilde okuyabilirsiniz. Kimden geldiğini ve nereden geldiğini görebiliyorsunuz. Çöp kutusuna basarak da bildirim içeriğini silebilirsiniz. Saatin Watch Call bağlantısını yapabilmeniz için diğer aygıtlar kısmında Watch Call bağlantısının çıktığını görebiliyorsunuz. Denetim merkezinin birinci sırasında bulunan telefon ve Bluetooth simgesine bir kere basarak aktif etmeniz gerekiyor. Sonrasında ise Watch Call bağlantısına bir kere basıp buradaki ikinci bağlantıyı da aktif etmiş oluyorsunuz. Ve bu şekilde gelen bildirimlere cevap verebilirsiniz. Aramalar bu şekilde çalışıyor. Ayrıca saatin müzik yönlendirmesini de yine Watch Call bağlantısı bağlıysa yapabiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi gelen aramalarda kişiyi numarasıyla gösteriyor. Şimdi bir de rehber eşitlemesi yaparak tekrar denemek istiyorum. WearFit Pro üzerinden rehber eşitlemesini yaptım. Yine de gelen çağrıyı bize numarayla gösteriyor. Kişiyi ismiyle göstermiyor. Çağrıyı da bu şekilde kabul edip ya da reddedebiliyorsunuz. Çift çekirdekli işlemcisi ve AMOLED ekranı ile beraber HW9 Pro Max genel anlamda bu şekildeydi. HK9 veya JS9 Pro Max yerine sadece parlak kasalı olduğu için tercih edilebilir. İçerisindeki uygulamalar da tıpatıp birbiriyle aynı. WearFit Pro'nun güncellemeden sonra oluşturduğu hali de sizlere aktarmaya çalıştım. Sadece kadran kısmında bir VIP üyelik söz konusu. Bu da kullanıma engel bir durum değil aslında. Aralarında yine iPhone kullanıcıları ücretsiz olan kadranları yükleyebiliyorlar. Android kullanıcılarında sadece bir sorun var. Bunun da umarım yakın zamanda çözümü bulunacaktır. Bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.